Değerli katılımcılar, bugün bence Mezopotamya için, Mezopotamya'nın altın üçgeni için önemli bir gün. Önce onun altını çizmek lazım. Değerli arkadaşlar, biz geçen sene 7 Kasım'da bu toplantıyı yapmaya karar verdiğimizde Mezopotamya'nın altın üçgeni, Diyarbakır, Mardin, Şanlıurfa, bu üç şehir, o Çalıştay'ın açılış konuşmasında söylediğim cümleleri hatırlıyorum. Bu üç şehir olmadan medeniyet tarihi yazılamaz demiştik, inanç tarihi yazılamaz demiştik, gastronomi tarihi yazılamaz demiştik. Şimdi bir senede alınan mesafeye baktığımızda, biz altın üçgeni konuşmaya başladığımızda GAP İdaresi'nin Mezopotamya markasını 6 senedir, 7 senedir çalıştığını ama kamuoyuyla paylaşmadığını bilmiyorduk. Ama sonra baktık ki devlet haklı bu yani. Devlet doğrusu neyse o yapılır. Devlet haklı.
Bir emeği var ama kamuoyuyla
Mezopotamya markası ile ilgili çok ciddi bir iş. Bizim Mezopotamya'nın altın üçgeni çalışmamız aslında büyük fotoğrafı da tetikledi. Sonra Mezopotamya markası ortaya çıktı. Şimdi Mezopotamya markasıyla Mezopotamya'nın altın üçgeni birbirine rakip değil. Bizim üst markamız Mezopotamya'dır. Orada duruyor zaten. Mezopotamya'dır. Onun altında büyük bir emek vardır. Bizim çalışmamız Mezopotamya markasını güçlendiren çalışmalardan, ayaklardan bir tanesidir. Mezopotamya'nın altın üçgeni. Şimdi bu üç şehir, arkadaşlar, artık dünyada şehir destinasyonu olarak öne çıkıp bir şeyleri kotarmanız çok kolay değil. Bölgesel tanıtımlar, bölgesel destinasyonlar çok daha fazla iş yapıyor. Kapadokya dediğinizde sadece bir şehir değil. Orada 3 tane şehir var, 4 tane şehir var bu işten ekmek yiyen. İşte Akdeniz dediğinizde sadece bir şehir yok. Ege dediğinizde sadece bir şehir yok. Biz Mezopotamya eyvallah 12 şehir
şu anda az önce ifade ettiğim birbirini tamamlayan çok önemli özellikler.
ama fokuslandığımız, tamamlayan çok önemli özellikleri olan bu üç şehri, turizmini az önce Sayın Valim ifade ettiği yüzlerce çalışma var bu üç şehirde. Diyarbakır'da da, Mardin'de de, Şanlıurfa'da da. Ama aldığımız mesafede ortada bizim şimdi güç birliği, işbirliği yapma zamanımız. Bu üç şehri beraber kanatlandırıp uçurmamız lazım. Biz birbirimizin rakibi değiliz. Birbirimizi destekleyen ortak bir sinerjiyle bu üç şehrin geleceğe taşıma sorumluluğumuz var diye düşünüyorum. Şimdi bakın bir senede işlerimizin nasıl bereketlendirdiğini görüyorsunuz. Sonra Sayın Valim dedi ki ya Jeopark diye bir şey var dedi UNESCO'da. Buna beraber niye müracaat etmiyoruz? Jeopark neresi? Karacadağ. Karacadağ neresi? Şanlıurfa, Mardin, Diyarbakır'ın tam ortasında üçgenin zirvesi. Faruk Bey doğru mu? Ve bu üç şehirde yaşamı da, kültürü de, tarımı da, mimariyi de en çok etkileyen faktör Karacadağ'dır. Özellikle Diyarbakır tarafında Karacadağ olmasa Diyarbakır mimarisi diye bir şey olmaz. Karacadağ olmasa Diyarbakır'da buğdayın ana vatanı Karacadağ diyoruz. İlk kültürünün, tarımsal kültürünün yapıldığı bölge Karacadağ etekleridir. Şanlıurfa'sıyla, Diyarbakır'ıyla, Mardin'iyle. Bu üç şehrin çok değerli ortak bir varlığı olan Karacadağ Jeoparkı'nın şu anda UNESCO Milli Komitesi tarafından Dışişleri Bakanlığı aracılığıyla Paris'e yazılmış olmasını çok değerli, çok kıymetli buluyorum. Burada tabii lider şehir Şanlıurfa'dır, Sayın Valimizdir. Şanlıurfa Turizm Tanıtım AŞ'dir. Çok teşekkür ediyoruz. Biz ajans olarak destek verdik ama biz onlardan haberdar olduk böyle bir çalışmanın varlığından. Sayın Valimizin bizi aramasıyla haberdar olduk. Ama birlikte nasıl kuvvet doğduğunun da çok güzel bir işaretidir bu. Yani bu altın üçgen, bu inşallah bölgeye zaten bereketli bölgedir. Bölge bereket bölgesidir, düşler bölgesidir. İnşallah bu altın üçgen fikri bölgenin var olan değerlerini insanımız için berekete dönüştürecek yeni bir akım olur diye temenni ediyoruz. Biz iyi niyetliyiz, iyi niyetle yola çıktık. Rabbim bereketlendirecek diye de temenni ediyoruz. Bu Mezopotamya Karacadağ Jeoparkı diyoruz Mehmet Bey artık buna. Mezopotamya Jeoparkı bu bölgeyi çok tarif etmez ama Karacadağ koyduğunuzda bu üç şehri tarif eder. İnşallah hayırlı olsun. İnşallah onun üzerinden yine üç şehirde, bizim bu üç şehirde Sayın Valim çok ortak işimiz olacak. Yani yapmamız gereken inşallah şimdi Gençlik ve Spor Bakanlığı'yla, Kültür Bakanlığı'yla bu üç şehri ilgilendiren ortak aktiviteler çalışıyoruz. Mesela bir tanesi Mezopotamya Bisiklet Turu. Bu üç şehri içine alan, Diyarbakır, Şanlıurfa, Mardin içine alan bir Mezopotamya bisiklet turunu şu anda Gençlik ve Spor Bakanlığımızla çalışıyoruz. İnşallah yakın bir zamanda Sayın Bakanımıza sunacağız. Bunu 2022'de yapmak istiyoruz mesela. Bu ve benzer aktivitelerle bölgeyi Cem Bey'in dediği çok yakın bir zamanda inşallah dünyadaki bu yeni trend, işte bu kültür turizminin artık şey yaptığı, işte son bir senedir Taştepe'ler daha önce de yoktu böyle bir markamız. Bu da son bir senenin ürünü Cem Bey.
İşte bereketleniyor diyorum ya. Şimdi Kültür Turizm Bakanlığımız Neolitik Dünya Kongresi'ni Şanlıurfa'da topladı. Ve bundan sonra da her sene ve iki sene de bir mi? Nasıl karar verdiler ona?
Ana şeyi 2023'te Urfa'da yapacağız.
Yine yani bundan sonraki dünya kongrelerinin de, çünkü Neolitik dönemi araştırmak için dünyada başka bir coğrafya aramanıza gerek yok. Yine Şanlıurfa'ya geleceksiniz, yine Diyarbakır'da Körtiktepe'ye geleceksiniz, Çayönü'ne geleceksiniz, Ziyarettepe'ye geleceksiniz, Karahantepe'ye geleceksiniz, Göbekli Tepe'ye geleceksiniz, diğer 12 tepeye geleceksiniz. Yani dünyada o çağı daha iyi araştıracağınız bölge yok. Elbette ki kongresi de burada yapılacak, arkeolojik kazısı da burada yapılacak. O dönemi merak eden ziyaretçi de bu bölgeye gelecek. Ben işlerimizin daha çok bereketlenmesini temenni ediyorum. Bugün tabii Mezopotamyanın Altın Üçgeninde yol haritası, Faruk Beylerin yapmış olduğu çalışma çok değerli. Önemli olan bundan sonra o çıktılar arasındaki en önemli faktörlerden birisi bu üç şehrin işbirliğiyle bunun altını doldurabilmemiz. Bunun altını doldurduğumuzda göreceğiz ki bu üç şehirde önümüzdeki dönemde ya turizm sadece turizmde değil arkadaşlar. Yani turizmin geliştiği yerde huzur vardır. Doğru mu Cem Bey? İnsanı mutludur. Yani bir yerde turizm gelişiyorsa o bölgenin insanı mutlu olduğu için turizm gelişiyordur. Yani turizm aynı zamanda bölgenin huzuru için, mutluluğu için, bereketi için de bir anahtar olarak kullanmamız lazım diye düşünüyorum. Ben Sayın Valime çok teşekkür ediyorum. Mahmut Valimize de çok teşekkür ediyoruz. Bugün aramızda yok ama o da bu çalışmalarımıza Mardin vilayeti olarak ticaret ve sanayi odalarımıza çok teşekkür ediyoruz. Belediyelerimize çok teşekkür ediyoruz. Sektörümüze çok teşekkür ediyoruz. Sektörümüz daha bunun tam farkında değil. Yalnız öyle bir serzenişim var. Sektörün de bu işbirliğini artırması lazım. Sadece bizim yukarıda valiler, belediyeler, ticaret odaları olarak işbirliğimiz yeterli değil. Ta en alt kademeye kadar sektörler, bu üç şehirdeki turizm sektörünün her kompartmanında ayrıca kendi arasında işbirliğine de çok ciddi ihtiyacımız var. İnşallah bu Mezopotamya Karacadağ Jeoparkı bu işbirliklerimizin en somut eylemi olarak bugün kamuoyuyla paylaşmış olduk. İnşallah bundan sonra yeni işbirliklerimizle bu bölgeyi ayağa kaldırırız diye temenni ediyoruz. Sayın Valim çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz.
Arkadaşlar çok teşekkür ediyoruz. Cem Bey, Faruk Bey. Buyurun Faruk Bey.
Sayın Valim, şimdi bu çalıştayla